Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz iyidir. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosu karşınızdayım. Öncelikle şu Godzilla'nın şeydeki beş taş veren o ilk aşamaya bugünden itibaren ulaştık. Hatta buradan da beş taşımızı da almış bulunmaktayız arkadaşlar. Ve yirmi beşinci sezon ödülleri de otomatik olarak toplandı deniyor. Buradan ş-, krediler verecek zaten. Buradan iki bin sekiz yüz kredi. Buradan da şey yapıyoruz. Lili'yi biz buradan direkt açıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Güzel oldu ya bence. Ondan sonrası geri kalanı şöyle de gidiyor. Sıkıntı yok. Şimdi görevlerimiz de onlara da bir bakalım. Aşamalı hem yeni Brawl Pass yeni sezonunda arkadaşlar gelmiş. Şöyle yeni bu sezondaki modlar şöyle klasik her zamanki gibi taze kan savaşçılar yok edildikleri yerde canlanıyor. Ya bu gayet olumlu bir şey. Süper çalılar neymiş? Çalılar maç boyunca uzuyor. Bu şeyleri Mega Kumbara da daldı da taze kanı ya bu sezon ilk kez göreceğiz. Arkadaşlar onu da söyleyeyim. Şimdi burada görevlerimiz de Godzilla şeydeki o Surge sezonu aklınıza gelsin arkadaşlar. Ödüller. Ödüllere bakalım biz şimdi. Biz şey bir hem şey Lili'ye yetiyor mu diye düş-, bakmıştım da yok yetmiyor ya. Ha ayrıdan da on star hediyesi de var lan. Abi hazır gelmişken şunu hemen hızlıca bir star hediyelerini ben bu fırsat bilip açalım hemen hızlıca. Süper Ender. elli altın. Buradan da on tane star hediyesi var ki ben geçen yanlışlıkla bir tane falan şey yapmıştım, açmıştım. altmış tanesi tamam. Hiç önemli değil zaten. O şey yan hesabı sürekli ş-, falan gelmiş. Ne? Neyse. Buradan on tane rastgele star hediyesi açacağız. Buradan bakalım ne çıkartı. Hatta efsane çıkartabilecek miyiz? Gizemli. Gizemliden de Miko'ya skin verdi arkadaşlar. Makaron Miko. O skin'i ben almamıştım cidden ha. Harbi harbi. Ekran görüntüsünü almazsak ayıp olur. Buradan gizemli. Yok ne gizemlisi lan? Ender, Süper Ender. yirmi beş güç puan verdi. Süper Ender değil. Altın verse olur ya. Çünkü Lili'yi yükselteceğim ya ben. O yüzden lazım bana. Kaçıncı oldu bilmiyorum. otuz kredi. Tamam. Süper En-, yok Ender. yirmi beş. Vermedi gibi ya. Ender. Ve bitti arkadaşlar. Bu da böyleydi zaten. Bir tane de şey Lili ile de demek istiyorum. Deney-, deneyeceğiz. Şu an bu yumurtalar daha yarından itibaren açılacak. Şu an iki yüz elli iki yumurta açmışız görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar yeni hesaba geçip geliyorum. Evet, burada eşiğe ulaşmıştık görmüş olduğunuz gibi. Ekran görüntüsü almamıştım diye hatırlıyorum da yine de alalım.
Ha siz şey ödülleri göstereyim en iyisi. O, unutuyordum az kalsın. Ödüllerde üç tane Tick skin'i var. Buradan ya ödülleri hızlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Pinler yirmi birde sprey. Ya çoğu pin veriyor zaten de. Çoğu Pass Plus alırsan eğer şey yap-, yapabiliyorsun. otuz elmas al, bir kademede otuz elmas alabiliyorsun yani. Söylemiş, öyle söyleyeyim dediysem de hatırlamıyorum. kırk beşte yine oyuncu simgesi. Yani Mekatik Ghidorah beyaz. Tam ismini çıkartamadım. Bu Brawl Pass Plus alınabiliyor. Mekatik Ghidorah siyahsa da o da Brawl Pass Plus gene. Bir de normal Mekatik Ghidorah normali. Bir de ünvan neymiş arkadaşlar bakalım. Gojira. Yalnız Gojira ismi enteresan bir isimmiş arkadaşlar. O ismi, o ünvanı da ilk defa görmüş olduk. Şimdi bakalım buradan. O Lili'ye şey yapmayacağım ben. Çünkü Chester'a şey yapacağım bu hesapta. Buradan bakalım çıkartabilecek miyiz hepsi. Bakalım. Ha burada da sarı var. Hatta geçen o hesapları açmamıştım altın hafta diye. Oradan da açarız. Buradan elli altın güzel. Yarın da şey gelecek zaten. Squad Buster pini aldık. Buradan da on sarı de hızlıca açıyoruz. Destansı. Destansıdan da Leli ve Ravrim. Leli ve Ravrim'in skinini, kumandaları verdi. Buradan da seçimli seç diyelim. Destansı. Destanstan iki yüz altın. Güzel. Buradan Ender'den yirmi beş güç puanı. Tekrar Ender. Buradan da aynı yirmi beş güç puanı. Ender. on kredi. Tamam, kredi vermesi iyi oldu. Az olsa Chester'a gidiyor yani. elli altın. Gizemli. Gizemli de verdi. Bu beş yüz altın. Oğlum ana hesapta vereyim lan beş yüz altın da. Neyse. Destansı. Destanstan da yüz kredi. Güzel. Şey, Chester açmaya kaç kaldı ben? Ya merak ediyorum. Hani alabileceğiniz bir şey çok yok zaten. elli bir taşı açabiliyoruz şu an. Neyse. Şimdi buradan bir diğer hesaba geçip geliyorum. Tamam. Burada bu hesaptayız. Yani Dreadlord eski adıyla Dreadlord P C. Yok Lord P C demişim lan. Lord hesaptayız daha doğrusu. Şu beş yüz tanesini alalım. İşime yaramayacak ama gene de aldım ya arkadaşlar. Şuradan canavar yumurtaları yani yüz kredi zaten beleş. Tamam, buradan da hem sprey hem pin de varmış. Onu hemen alalım gitmeden. Şurada aldık. yüz altın destansı. Destansıdan da yüz güç puanı. Buradan bakıyoruz. Yine altın verecek. Oradan da gizemli, gizemli verdi. üç gizemliden gidiyoruz. Aks verdi. Mendy'nin aksını verdi arkadaşlar. Buradan bakıyoruz gene Süper Ender. Aslında şöyle yapabilirdim ya arkadaşlar. Bütün hepsini bekletip ondan şey yapabilirdim de. Şimdi aklıma geldi. Neyse, sağlık olsun değil. Bir dahaki de bir daha bir dahaki sefer artık. Buradan rastgele serdiğimiz Ender.
yirmi beş güç puanı. Buradan Squad Busters pini. Buradan on star hediyemiz var. Destansı. Destansıdan da Dynamike şeyi verdi. Öfkeli pin verdi. Buradan Ender elli altın. Ender elli. Süper Ender. Hmm, elli güç puanı, tamam. Buradan da on kredi. <laughs> Yine her zamanki gibi. Yine on kredi. Güzel. Bakıyorum buradan yine bir şeyler çıkartmay-, çıkartamayacağız galiba. Süper Ender. Süper Ender verdi. Bir Efso vermedi be. Harbi. Ama otuz kredi vermiş olması iyi oldu cidden. Neyse arkadaşlar. Buradan bakıyoruz. Alınabilecek başka bir şey yok zaten. Hemen bir diğer hesaba geçelim. Arkadaşlar ben hızlı hızlı açmaya çalışacağım ki oradan da şeyimiz var zaten. Star hediyemiz var. Onu da fark etmiş bulunmaktayım. Şu diye o günlük star hediyesi olan var ya. Bu arada yirmi beşinci güne az kaldı. üç gün daha, yok iki gün, bir, iki, ya üç gün daha oyuna girersem buradan da S O S derecesini bu hesapta da alacağız. Şimdi şu, şunları da hızlıca almak istiyorum arkadaşlar. Ender. elli altın, tamam. Altın bayağı vermesi iyi oldu. Hem altın haftası diye bayağı altın veriyoruz kesin. Buradan yirmi beş güç puanı. Bakalım buradan ne verecek? Gene Ender. Çoğunluk Ender zaten. üç tane gizemli. O on tane falan mı ne? Toplamda elli sarı diyesi falan ne yapıyor? beş hesapta. Buradan pinimizi aldık. Zaten süreliymiş. Buradan on tane sarı diyesinden başlayalım dedik. yüz X P katlayıcı destansı. Destansıdan da Macy öfkeli pini çıktı. Güzel. Buradan bakıyoruz. Yine Ender yirmi beş güç puanı. Yine Ender. elli altın, tamam. Süper Ender. yüz altın. Gene Süper Ender. <laughs> Yani Norm Ender. iki yüz X P katlayıcı, güzel. yirmi beş güç puanı. Sonra gene yirmi beş güç puanı. Buradan da yeni güç puanı verecek. Yok, X P katlayıcı gizemli. Valla dört tane gizemli oldu. Oradan da Hank'ın skinini açtık arkadaşlar. Ya iki skin olarak gidiyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam galiba öyleydi. Bunu şimdi seç diyelim. Bu son star hediyesiydi. Squad Busters pinini yani pek hızlı hızlı geçtim ama nasılmış merak ediyorum ben. Pin böyleymiş arkadaşlar. Buradan da son site, bu hesaptaki son star hediyemiz. Açalım. yüz X P katlayıcı verdi ama iyi verdi ya katlayıcı vermesi. İşimize yarıyor çünkü fazlasıyla. Neyse arkadaşlar, buradan da son hesaba geçelim. Ondan sonra Lily ile de biraz oynarız. Evet, şimdi son hesap free to play hesaptayız. Buradan da beleş verilen pilot Colette. Yani pini aynen öyle. Aa, burada da da şey yapılabilir mi aslında? O yumurtaları kasabiliriz de kulüpte olsak daha avantajlı olur da işte. Yani gerek yok bence.
Neyse buradan hemen. Oo abi yalnız bir şey diyeyim mi? Kredi baz olmadığı için bu hesapta baz bedavaya veriliyor abi. Şimdi fark ettim lan. Harbi bilmiyordum abi bazın bedava verildiğini. Ne ama görmüş olduk arkadaşlar. Baz olmayan arkadaşlarınız varsa bu şey bedava zaten size oyun bedava size baz veriyor. Onu da söyleyeyim. Buradan gene elli altın. Ama bu altın bayağı ileride iyi oldu. Ana hesabı verse daha tatlı şeyler olurdu da işte. Buradan da Daryl spreyini verdi. Bakalım buradan da süp destansı. Gene Leri ve yok, Leri ve Ravi pini çıktı arkadaşlar. Lightless'ı. Güzel. Şimdi bu on star hediyesine geçmeyeceğim şu an için. Bu diğer pinleri de yani ilkleri olanlara düşükleri almak istiyorum daha doğrusu. Süper Ender. yüz altın okey. Buradan alınabilir bir şey var mı diye baktım da güç puanı var. Buradan da skin yok herhalde. Aynen. Yalnız şey diyeyim mi? O dokuz şey yapsak şey yaparız. Biraz daha şey yapsak o e, skin, yani Süper Ender skin'i alırız. yetmiş dokuz taş skin alırız yani. Buradan yirmi mücevher veriyor. Abi bari bu hesabı Efso ver be. Ya Efso serisi olsun bari de işimize yarasın. Süper Ender iki yüz elli. Bari bir gizemli vereydin, mutlu olurdum ya. Abi gizemli bile vermedi, şaka gibi. Bu hesap çok balsız çıktı maalesef. Öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar. Buradan da şey yapacağız. Lily ile de aşamalı oynayacağız. Nasıl bir karaktermiş onu da göreceğiz. Evet arkadaşlar, o abimizin şeyinden sonra bir de dışarıda da video çekiyorum ya. O yüzden bir de buraları falan dışarıda ben bu alanda daha çok video çekme işini şey yapıyorum, işime geliyor. Çünkü çok şey değil ya. Yani iş yerimde de çok uygun değil. Yani iş yerinde çok bizim mesai arkadaşlar çoğu şey yapıyorlar. O yüzden ben sessiz ortamda ne video çekme işini daha uygun buluyorum. Da, daha çok işime geliyor aslında, öyle söyleyeyim. O güzel kestik. Hem Lily'nin pininde arkadaşlar böyle. Yalnız harbi güçlü bir karakter ya. Şu Onur Bilge'den izlediğim videoda şey yapmıştık zaten. Bayağı bir yani söylemiştim güçlü olacak, tek atıyor diye belirtmiştik. Yani Onur Bilge'den izlediğim videoda şey yapmıştık, söylemiştik. Şimdi buradan da şey, hatta buradan da sarı hediyemiz var, onu da açayım. Buradan da Ender gene elli altın. Abi cidden <laughs> harbi harbi altınları çarçur etmesem şu an biz şey yapıyorduk ya. Lily dokuz seviye olsun, dokuz seviye yapıyor. Aşamalı oynuyorduk ya. Neyse, sağlık olsun diyelim. Oradan da bir sonraki maça geçelim. Bir sonraki maç dediğim son maç olsun ya cidden, çünkü videoyu fazla uzattığımın farkındayım. Çünkü on tane star hediyesi gelince bir an gaza geldim. O yüzden açmak istedim. Ya o şeyleri biriktirerek de şey yapabilirdim. Çünkü otuz gün sonra zaten şey, ya bir ay vardı zaten gitmesine. Açabilirdim de neyse artık ya.
Bile, yani düşünemedim aslında, öyle söyleyeyim. Ben ışınlanıyor. Harbi çok güçlü lan bu karakter. Harbi harbi öldüremedim. Lan ölüyorum. Aynı Fang gibi arkadaşlar, gördünüz siz de. Evet, cidden dediğim gibi Fang gibi arkadaşlar. Bayağı sağlam yani. Buradan hasar şeyini tamam. Buradaki günlük hasarları yaptık. Buradan yumurtamızı açalım. Yumurtadan Efso verir de Süper Ender verdi. Buradan da yüz mücevher verdi ya. Abi keşke şey verseydi. Mutasyon ver. Ya mutasyon vereydi de bari de. Baksana herkes mil efsanevi çıkar. Lan kredi gene yanlışlıkla aldım lan. Abi Draco geldiği zaman lazım olacaktı da neyse. Ne buradaki sarı hediyesini açalım bari. Şeye tıkladım. Rapis teklifine tıkladım. elli tane güç puanı buradan verdi. Arkadaşlar video böyleydi. Bu videoda beş hesapta on tane toplamda elli star hediyesi yapıyor. Geri kalanları star hediyeleri de açtım. Kaç yapıyor toplamda bilmiyorum ama o kadar star hediyesini açtık ve de Lily ile de bir iki maç atalım dedik. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Sağda ve solda iki tane videom var. Önceki iki videoma bakabilirsiniz. Abone ol butonuna sağda kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki Brawl Stars videolarında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.